Adana'da yıllarca sanayinin lokomotifi olan ancak son 15 yıldır kaderine terk edilen ÇUKOBİRLİK TESİSLERİ film platosuna dönüştürüldü. Zamanında 5000'i aşkın insanın ekmek parası için çalıştığı bina şimdilerde ise dizi setlerine ev sahipliği yapıyor.
Evet, şimdi.
Adana'da bulunan ÇUKOBİRLİK TESİSLERİ özel bir televizyon kanalında yayınlanacak Görüş Günü Kadınları filminin seti oldu. Yıldız Çağrı Atiksoy, Şenay Güller, Sinan Tuzcu, İlhan Şeşen ve Yosi Misra gibi ünlü isimlerin yer aldığı dizi için bir zamanlar Orta Doğu'nun en büyük iplik ve dokuma fabrikası olan ancak yaklaşık 15 yıldır kaderine terk edilmiş halde bulunan ÇUKOBİRLİK TESİSLERİ mekan olarak seçildi. Tesislerde Nisan ayından beri yaklaşık 1,5 milyon TL harcanarak 7500 metrekarelik bir cezaevi oluşturuldu.
Nerede kalmak isterseniz biz size orayı ayarlarız klimalı.
Filmin yapımcısı Mehmet Yiğit Alp, cezaevinin gerçeğe uygun inşa edilmesi için büyük bir özen gösterildiğini söyleyerek oluşturulan mekanları, koğuşlar, hücreler ve görüş salonları ile bir cezaevinin aynısı olduğunu dile getirdi. Tesisleri cezaevine dönüştürmek için yaklaşık 1,5 milyon TL para harcandığını ifade eden Alp, dizide ünlü isimlerin rol aldığını vurguladı. Dizinin başrol oyuncularından Yıldız Çağrı Atiksoy, Şenay Güller, Yosi Mizrahi ve Sinan Tuzcu ise etkili bir senaryo ile Türk seyircisinin karşısına çıkacaklarını belirtirken rolleri hakkında da kısa bilgilendirmede bulundular.
İlk defa kötü karakter oynayacağım. Onun için birazcık heyecanlıyım. O sakal makal da falan birazcık da onun için.
Adanalı, İstanbul'da çalışmış, İstanbul polisiyle de çalışmış. Daha sonra tekrar Adana'ya dönmüş. İşte bu cezaevine insanları atan adam, <laughs> öyle söyleyeyim. Suçluları yakalayan, bıçkın, böyle eğlenceli, neşeli bir karakter oldu. Keyif.
İnsanları çok sıcakkanlı, çok misafirperver. İnanılmaz, şu an çok iyi her şey.
İki tane çocuğu olan, işte kocası uzun bir süredir hapiste olan bir kadını oynuyorum.